Herkese merhaba. Adet olunduğu üzere hepiniz mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün videomuzun içeriğinde çocuklarımıza doğum günlerinde yapabileceğimiz pasta tarifi var. İnşallah çok güzel <laughs> sonuçlanacak. Niye inşallah çok güzel sonuçlanacak diyorum? Çünkü bir önceki yaptığım pastanın süslemesini berbat ettim ve videoyu eklemekten vazgeçtim. İkinciye çekiyorum. Hemen hızlı hızlı başlayayım tarifime. Şimdi biraz kremam var arkadaşlar. Ben içimin kremasını kullandım. Yani gramajları, oranları zaten siz kendinize göre yapacaksınız ama hani şunu söyleyeyim, bir hani 10 grama yakın isterseniz kullanın kremayı. Ben şimdi bunu biraz çırpıp kıvam almasını sağlayacağım. Evet. Bakın kremayı birazcık çırptım. Ve şimdi pasta tarifini yapana kadar, yani pastanın ekmeğini, kekini daha doğrusu yapana kadar bunu buzdolabında bekleteceğim. Evet, kremamız buzdolabında kıvama gelene kadar biz de pastamızın kekini yapacağız. Badem unu var. Çok az psilyum var. Ketocal vanilyalı var. Çok az Hindistan cevizi unu var. Ve çok az kabartma tozu var. Bunların hepsini bir kapta harmanlayacağım. Psilyumu bu sefer yani sulandırmadan deneyeceğim. Çünkü unutmuşum <laughs> sulandırmayı ama sıkıntı yok. Neticede hamurun içindeki sıvıyla genleşen bir ot. Karnıyarık otu tohumu tozu ya psilyumun diğer adı. Allah'ım nasıl uzun bir adı var ya. Malazgirt Destanı gibi. Ne Malazgirt Destanı uzun muydu? Bilmiyorum, neyse. Bir de ben edebiyat okuyorum ha. Yani hatırlayamadım adını. Neyse, tamam. Malzemelerimizi karıştırıyoruz. Akabinde Hindistan cevizi yağım var birazcık. Onu ekledim. Tabii siz malzemeleri kendinize göre arttırıp azaltabilirsiniz. Yumurta sarım var. Yine bağlayıcı olsun diye birazcık onu ekledim. Sonrasında birazcık, yani şu an açıkçası biraz acele acele yapıyorum. <laughs> Çünkü diğer video 20 dakika falan sürdü. Bunun o kadar sürmesini istemiyorum. Tatlandırıcı ekliyorum biraz arkadaşlar. Çok fazla eklemek istemiyorum tatlandırıcıyı aslında. Çünkü zaten pasta tarifi yapacağız. Biraz suyla karıştıracağım. Çilekle, serbest ceviz içiyle, yani serbest ceviz için 1/4 kadarıyla ve Walden Farms'un çikolata sosuyla süsleyeceğim pastayı. Sizin elinizde yoksa elbette hani belki alternatif olarak şunu kullanabilirsiniz.
Makro markette ve Rossmann'da bulunuyor arkadaşlar bu. Ama çok acı bir çikolata. Zaten %99'da kakao yazıyor şu an. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bayağı bir acı. Hani bilginiz olsun. Şimdi bunu birazcık suyla, çok az suyla karıştıracağım. İlk defa bir menümün yanında zeytinyağını ayrı içirmeyeceğim. Hani doğum günü menüsü diye çok hani şey yapmak istemedim. Ayrı içirmek istemedim. Ben bunu biraz karıştırayım. Evet, hamuru karıştırdım. Görüyorsunuz. Şöyle. Yani ne çok katı ne çok cıvık bir kıvamda. Yani istersen biraz daha cıvık yapabilirdim ama bu benim için yeterli. Siz yine kendi isteğinize göre yaparsınız. Şöyle silikon kalpli bir kalıp buldum. Çok mutluyum bunu <laughs> bulabildiğim için. Onun içine hamuru dökeceğim. Ben normalde bu kalıptan 2 tane var bende. Ve hani bölmüştüm az önce <laughs> yaptığımı. Ama olmadı. Yani süsleme çok kötü oldu. O yüzden eklemekten vazgeçtim. Ve tek kalıpta da yapacağımı biliyorum zaten. <laughs> Saçmaladım burada, burayı duymayın. Bunu böyle birazcık buna yayacağım. İsterseniz siz pankek gibi biraz daha bunu cıvık bırakarak tavada, yağsız tavada pişirip 2 tane ya da 3 tane aralarına işte bu meyvesini, işte kremasını vesairesini koyup yapabilirsiniz. Öyle yapanlar da var. Bu şekilde benim gibi yapanlar da var. Bunu yine hamurunu isterseniz fazladan şey yapıp pişirip üzerine işte ne kadar çilek kullanacağınız ya da herhangi bir meyveyi, hangi meyveyi kullanacaksanız onu kullanacağınızı yazıp yine dondurucuya atabilirsiniz. Ben bunu Nisa'ya diyetin sanırım 1. yılındaki doğum gününde yapmıştım. Ana sınıfında doğum günü partisi kutlamıştık Nisa'ya. Parkta, <laughs> çardakta kutlamıştık. Çok gergindim, çok tedirgindim. Bir taraftan çocuğu mutlu etmek istiyorsunuz. Bir taraftan da yani diyettesiniz, olmuyor. Hani azdan çok çıkarmaya çalışıyorsunuz. Bir taraftan nöbet olacak diye geriliyorsunuz. Ama çok da güzel olmuştu. 20 kişiye yakın çocuk, yani 20'ye yakın çocuk vardı aileleriyle beraber. Ve Nisa'nın doğum günü pastası buna benzer. Yani bunun gibi bir pastaydı. Arkada da biz işte Büşra abla, arkadaşım Duygu, sağ olsunlar. Normal pastaneden aldığımız pastayı Nisa'ya <laughs> çaktırmadan dilimleyip servis etmişlerdi. İyi ki de yapmışım diyorum o doğum günü partisini. Aklı kalmadı, mutlu oldu.
Yani hani bilmiyorum, benim için güzel anı biriktirebilmek çok önemli. Çünkü zaten çok türlü türlü şeylerle imtihan oluyoruz. Hayattan ne kadar çalabilirsek o kadar yanımıza kâr kalır diye düşünüyorum. Ben bunu fırına götürüyorum arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar dilime Nisan'ın yüzünden yapıştı. Çünkü diyor ki anne videoları çekerken arkadaşlar demen lazım. 180 derecede bir 25-30 dakika kadar bunu pişirip geliyorum. Merhaba tekrar herkese. Ben geldim. <laughs> Şimdi kekim fırından çıktı. Şöyle bir şey oldu. Minimal yapmaya alıştınız zaten. Ben bunu keserken şu keki burayı kırdım. Siz kırmayın. <laughs> Vallahi yeter. Üçüncüyü <laughs> yapamayacağım. Şurasını da ufalamışım hatta. Neyse. Şimdi şöyle yapacağız. Altta kalacak zaten. Görünmeyecek arkadaşlar. Çok böyle Allah psikolojik olarak çökmemizi gerektirecek bir durum yok. Şimdi şu kremanın içine konuşamadım da birazcık Walden Farms'un çikolata sosundan koyuyorum. Walden Farms'un çikolata sosundan koyuyorum. Dolapta bıraktığım krema vardı ya hani böyle videonun başında. Birazcık ondan koyuyorum. İsterseniz siz sade kremalı da yapabilirsiniz elbette. Size kalmış nasıl yapmak istediğiniz. Yani hani bu şey mükemmel bir şey olacak diye beklentiye girmeyin pastayla <laughs> alakalı. Çünkü ben mükemmel yapamıyorum diyormuşum. Mükemmel bir şey olacak diye beklentiye girmeyin. Çünkü yani şöyle düşünün, minimal malzemelerle zaten bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz. Hani o günü kurtarmak için bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz. Ve inanın yani olur ya, olur, neticede emek verdiğiniz her şey olur. Bugün bu siz, yani bu yaptığınız mükemmeliniz olur. Ertesi günü daha iyisini yaparsınız. O mükemmeliniz olur. Hatta ben bugün bir arkadaşıma söyledim bunu, Reyhan'a. Öpüyorum seni Reyhan. <laughs> Şimdi bunu birazcık böyle yaydım. Ama şey gibi görünsün işte, hani pasta gibi bir şeyler olsun. Böyle çok da bir numarası yok aslında da. İşte ilk başta bir şey yaparken yani gözünde sanki çok böyle zormuş gibi geliyor. Çok ütopik geliyor malzemeleri karıştırıp yapmak.
Ama işte yaptıkça eliniz alışıyor. Ya da alışması hani ne olacak ki, zaten bu diyeti yapıyorsunuz. Hani bir şekilde en iyisini ortaya çıkarmaya çalışıyorsunuz. Allah emeklerinizi ziyan etmesin. Daha iyilerini yapabilmeyi, tecrübe etmeyi nasip etsin. Öyle yani. Böyle olur. Yalnız Orkide Hoca şu an pasta için <laughs> böyle hastaları bana yönlendirdiğine pişman <laughs> olacak. Bu arada şeyi de söyleyeyim. Şimdi Orkide Hoca bazen işte ben gönüllü olduğum için bu arada hani yeni başlayan hastalarla iletişime geçmekte. Bana yönlendiriyor. Yeni başlayan hastalar da bana soruyorlar hani Dilek Hanım ne kadardır diyettesiniz? 3 yıldır. Nöbetler durdu mu? Hayır, durmadı. <laughs> O zaman neden diyet devam ediyor? Çünkü birincisi ben Orkide Hoca'nın yani bu ketojenik diyet tedavisine yani güveniyorum. Nasıl güveniyorum? Şöyle olacak bu arada, bakın. Görüyorsunuz zaten. Güveniyorum. İkincisi kar zarar hesabı yapıyorum arkadaşlar. Yani Nisa'nın diyetten önceki hallerine bakıyorum. Durumlarını gözlemliyorum. Yani gözümün önüne getiriyorum. Diyetten sonraki durumlarını göz önüne getiriyorum. Tamam, absanslarımız bitti denecek kadar az. Büyük nöbetlerimiz maalesef mevsim döngülerinde, kışın nöbet yani enfeksiyonel durumlarda sürüyor. Ama hani her kriz anında Orkide Hoca'nın muhakkak B planı oluyor. Bir de yani biz ketojenik diyete son çare diye gittik. <laughs> Dirençli epilepsiden ve genetik mutasyondan mütevellit. O yüzden tutunmak istediğim için tutunuyorum. Faydasını gördüğümü düşündüğüm için tutunuyorum. Ve hani onun için de biraz böyle yaşadığınız hayatı sevmeye çalışmanız gerekiyor. Yoksa <laughs> yani baş edilir olmuyor. Ben bugüne kadar Nisa ile ilgili hiçbir konuda isyan etmedim. Yani epilepsi konusunda hiç isyan etmedim. Vardır muhakkak başka konularda isyanım. Ama bu arada bunu bol verdim menüde. <laughs> Videoyu çektikten sonra yarısını sileceğim bunun. Yani şey yapacağım, sıyıracağım. Çünkü ben normalde <laughs> Nisa'ya bu kadar çok vermem çikolata sosu. Hani onu söylüyordum. Ben hiç isyan etmedim epilepsiyle alakalı. Hep söyledim. Yine olsa yine Nisa'yı seçerdim kaderimde diye. Çünkü yani Allah bugünden aşağı etmesin. Yani eksisiyle artısıyla çok güzel bir evladım var. Allah herkesin evladını kendine bağışlasın. Muhakkak yolu uzun. Özel eğitimler, işte fizikler vesaireler. Ama onun can sağlığı yerinde olduğu müddetçe Allah'ın izniyle her şeye bir çözüm bulunur. Allah evlatlarımızı yeter ki bizden ayırmasın.
Öyle. Şöyle de bir şey yapıyorum ben. Yani tadı çok güzel oluyor bu arada. Tabii az malzemeli görüntü harika olmuyor ama bir dahakine ben bunu şey deneyeceğim. Küçük bir çerçeve, yani şey çember kalıbım var benim. O küçük çember kalıpta yapacağım ki daha böyle pufuduk pufuduk cheesecake gibi dursun. Bak bak bak. Nokta atışı. <laughs> Yani eğleneceğiz, yapacak bir şey yok. Bak şimdi şunu da yapıyorum. Tabii siz yine <laughs> malzemelerin onaylarını doktor hanımdan alırsınız. Şöyle diyorum. Ve iyi ki doğmuş çocuklarımız diyorum. <laughs> Bu şekilde işte arkadaşlar pasta. Günü kurtaracak bir pasta. Deneyen elleriniz dert görmesin. Şimdiden çocuklarınıza şifa olsun. Yani beğendiyseniz videoyu da beğeneceğinizi <laughs> ümit ediyorum. Hoşça kalın diliyorum.